M Ö iki yüz on sekiz. Antik Roma'nın gücü tüm Akdeniz'i sarmışken Kartaca'dan bir adam çıktı. Adı Hannibal Barca. Roma'ya savaş açtı ama öyle bir yolla geldi ki tarih hala şaşkın. Çünkü Hannibal Alp dağlarını fillerle geçmeye karar verdi. Evet, yanlış duymadın. Devasa filleri ordusuyla birlikte buz gibi dağ geçitlerinden geçirdi. Kar, tipi, açlık, dar yollar, düşen askerler, her şey aleyhineydi. Ama o durmadı. Bir komutan değil, sanki efsanevi bir liderdi. Çünkü ordusunun morali tükenmişken Hannibal önde yürüyordu. Beni takip edin, Roma'ya giden yol buradan geçiyor dedi. Binlerce kilometre, onlarca kayıp. Ama sonunda başardı. Hannibal filleriyle birlikte Alpleri aştı. Roma topraklarına indi. Ve tarihin gördüğü en büyük sürpriz saldırılardan birini yaptı. Onun zekası, cesareti ve çılgın kararlılığı hala askeri okullarda öğretiliyor. Çünkü bu bir savaş değil, bir azmin mucizesiydi. Bazı zaferler kılıçla değil, akılla kazanılır.